Hanımlar beyler hoş geldiniz. Bu ayın ürünü Vestel Sefa 4000X çay makinesi. Vestel Sefa 4000X çay makinesinin özelliklerine bakacak olursak tam 1800 watt gücünde. Alt su ısıtıcımız 1.7 litre, üstteki demliğimiz ise 1.1 litre hacminde. İçerisindeki süzgeç dahil tüm malzemesi paslanmaz çelik. Çay makinemizin su ısıtıcısı gizli rezistansa sahip. Aynı zamanda çay makinemiz ikili ısıtma sistemine de sahip. Su kaynadıktan sonra otomatik olarak buharda ısıtma özelliğine geçiyor. Çay makinemizin 360 derece kullanım özelliği sayesinde mutfağınızın istediğiniz yerinde kolayca kullanabilirsiniz. Aynı zamanda demliği çıkarttığınızda aynı kapakla su ısıtıcısı olarak da kullanabilirsiniz. Bugün sizler için çayın yanında vazgeçilmez olan lezzetlerden böyle bir demet yaptım adeta. Öncelikle kısır yapıyoruz ama klasik bir kısır değil. Labneli yoğurtlu bir kısır. Biraz daha hafif bir kısır yapacağız. Kısırda kullanmadığımız salçayla da şahane salçalı bir poğaça yapacağız. Sonrasında bir yumuşacık, sütlü, biberli bir börek göstereceğim. Tabii ki tatlısız da olmaz. Şerbetli bir kurabiye ile de çayımızın yanında muhteşem bir sofra kuracağız. Ama öncesinde güzel bir çay demleyelim. Son kaşığımızı da koyduk. Güzel bir çay için öncelikle malzememizin çok iyi olması gerekiyor. Yani öncesinde suyumuzun iyi olması gerekiyor. Isıtmaya başlamadan önce demlik haznesinin içerisindeki bu süzgecin içerisine 4 yemek kaşığı dolusu güzel bir çay kullandım. Dileyenler bu aşamada bir tane karanfil de atabilirler. Benim bazen hoşuma gidiyor ama ben bugün sade bir çay yapacağım. Kapağımızı kapatıyoruz. Çay makinemizin açma kapama tuşu hemen burada solda altta bana göre. Şurada 0 ve 1 yazıyor. İleri ittirdiğiniz zaman açılıyor. Yukarıda da sıcak tutma ve kaynatma tuşumuz var. Orada ileriye basıyoruz ve kaynatma başlıyor. Otomatik olarak kaynattıktan sonra zaten sıcak tutma özelliğine geçecek. Ondan sonra çayımızı demleyeceğiz. Suyumuz kaynadı. Otomatik olarak su ısıtma özelliğine kendisi geçti. Şimdi çayımızı demleyelim. Mis gibi koktu. Şimdi suyu böyle bir anda dökmüyoruz. Yavaş yavaş döküyoruz. Yani çay yapraklarının böyle ıslanmasını istiyoruz. Ve aniden döktüğünüz zaman sıcak su bir anda haşlayacaktır. O nedenle birazcık nazik davranmakta fayda var. Önce yavaş yavaş. Bu kadar su kafi. Şimdi eksilen suyu da tamamlayalım. Demliğimizi koyduk. Kapağını kapattık. Tekrar kaynamaya basıyorum. Sonrasında ısıtmaya geçtikten sonra da güzelce demlenecek. Çay hafiften çöktükten sonra da tadına bakacağız. Ama ben oradan artık tariflerimi yapmaya başlayabilirim.
Sefa'da çayımız demlenirken biz de tatlıyı yaparak işe başlayalım ki tatlımız güzelce soğuyabilsin. Şahane şerbetli bir kurabiye yapacağız. Çayın yanında gerçekten vazgeçilmez olacak sizler için. Öncelikle tabii ki bu tarz tatlılarda şerbet yapıp soğutmak gerekiyor. Suyumu koyuyorum. Şekerimizi de ekleyelim içerisine. Ben 3 su bardağı suya 2 su bardağı şekerli bir şerbet hazırlıyorum. Şerbet güzelce bir 5-10 dakika kaynayacak. Kapatmaya yakın içerisine birkaç damla da limon suyu sıkacağım ve sonra tamamen soğutacağız. Karıştıralım. Şöyle altını orta ateşe aldım. Burada kaynaya dursun. Biz de hamurumuzu yapalım. Öncesinde sıvı malzemeler. Bir tane yumurtam var. 2 yemek kaşığı yoğurdum var. Normal ev yoğurdu ya da normal yoğurt kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum içerisine ve yaklaşık 4 yemek kaşığı 100 gram kadar da oda sıcaklığında tereyağım var. Şimdi bunları kurabiyenin içerisinde kullanacağım. İrmikle beraber yoğuruyoruz. Sonrasında bir 5 dakika bırakacağım ki irmikler şişebilsinler. Eğer ki irmikleri yoğurarak şişirmezseniz sonrasında kurabiyeniz pişerken aşırı çatlar. Biraz çatlaması normaldir ama aşırı çatlaması normal değildir. Karıştıralım. Ben kurabiyenin hamurunda normal toz şeker kullanmıyorum. Çok az pudra şekeri kullanacağım. O nedenle içerisine bir şeker ekleyip şeker eritmeye ihtiyacım da yok. Çünkü zaten aşırı şerbetli tatlılarda içerisine ekstra şeker koymanızın bir manası yok. Yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar da bir pudra şekeri sonrasında ekleyeceğim. Güzelce karıştırdık. Şimdi bunları böyle oda sıcaklığında bir 5 dakika bırakacağız. Şerbetimiz güzelce kaynadı. Altını kapattık. Şimdi kolayca soğusun diye onu farklı bir kaba alacağım. Ve hamurumuzu tamamlayalım. İrmikler güzelce şiştiler. Şimdi pudra şekerimizi koyuyoruz. Yaklaşık yarım paket kabartma tozu ve bir tane vanilin ekliyorum. Burada içerisine dilerseniz limon kabuğu, portakal kabuğu da ekleyebilirsiniz. Unu azar azar ekleyeceğiz. Önce yarısını ekleyelim. Kıvamını görelim. Bu arada tüm ölçüleri açıklamalar detaylı olarak bulabilirsiniz. Hamurum toparlandı. Ele yapışmayan, orta sertlikte neredeyse yumuşak bir hamurumuz var. Şimdi artık buna şekil verebiliriz. Hamurumuzu önce bir dörde keselim. Siz burada dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Burada yuvarlak falan da yapabilirsiniz. Ben böyle rulolar yapıp ondan sonra onları böyle küçük lokmalık keseceğim. Evet, kurabiyelerimi şekillendirdim. Şimdi bunun üzerine güzel bir kaplama yapacağız. İrmiğim var. İrmiğe birazcık da haşhaş ekleyeceğim. Bunu sadece irmikli ya da sadece haşhaşlı da yapabilirsiniz. Karıştıralım. Kurabiyelerimi bu karışıma bulayacağım. Sonrasında tepsiye yerleştireceğiz. Tepsinin altını sıvı yağ ile yağladım. Peçeteyle de güzelce kuruladım. Sadece ince bir katman halinde yağ var. Bu da aklınızda bulunsun. Sonrasında 180 derecelik alt üst fanlı çalışan fırında kızarana kadar yaklaşık 25 ila 35 dakika arasında pişireceğim.
Kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi fırına gidiyoruz. Onlar fırında pişerken biz de bir yorgunluk çayını hak ettik. Birer çay içelim mi? İçeriz. Güzel. Sonra yine çay demleyeceğim size. Tam yarım saatin sonunda kurabiyelerimiz muhteşem bir renk aldılar. Hemen size göstereceğim. Bakın dediğim gibi üzerlerinde ufak tefek çatlamalar oldu ama öyle büyük büyük patlamalar ya da kırılmalar görmüyoruz. Tabii ki tüm kurabiyelerde olduğu gibi bu kurabiye de şu anda hassas. İlk sıcaklığı geçene kadar böyle 2-3 dakika dinlenecek. Şerbet de tamamen soğudu. Sonra şerbetleyeceğiz. Tüm diğer tarifler bitene kadar bizi burada bekleyecek. Evet, şerbetli kurabiyeler hazır, dinlensinler. Biz de şimdi salçalı poğaçamızın hamuruyla başlayalım. Öncesinde tabii ki un, şeker ve maya. Ben instant maya kullanıyorum. Yavaşça karıştırmaya başlayalım. Sonrasında içerisine önce ılık süt ekleyeceğim. Sonra kıvamına göre birazcık da ılık su ekleyeceğim. Toparlandıktan sonra tuz ve oda sıcaklığında tereyağı. Ve hamurumuz tereyağı tamamen çekti. Güzelce böyle pürüzsüz bir hal aldı. Şu anda kıvamı çok şahane. Tabii ki mayalı bir hamur olduğu için şimdi üzerini kapatacağız. Yaklaşık 1 saat boyunca mayalanacak. Biz de orada salçalı iç harcını hazırlayacağız. İç harcımızda ben biber salçası kullanacağım. Domates salçasını çok tavsiye etmiyorum. Çünkü birazcık ekşiliği fazla olacaktır. Yerken o aynı keyfi vermez. %100 hatta ev yapımı bir biber salçanız varsa muhteşem olacaktır. Ev yapımı biber salçalarının tuzu birazcık fazla olduğu için içerisine koyacağım tuz miktarını siz ona göre ayarlarsınız. Ben yarım çay kaşığı tuz ekliyorum içerisine. Yerken güzel bir aroma versin diye çay kaşığının ucuyla kimyon ekliyorum. Rengine katkısı olsun ve de güzel biber tadı gelsin diye yaklaşık bir çay kaşığı toz kırmızı biber. Yine güzel bir aroma versin diye yarım çay kaşığı kadar da kekik ekliyorum. Hepsini birleştirecek miktarda yaklaşık 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var. Ve vurucu dokunuş, bir diş sarımsak.
Şimdi bunların hepsini karıştırıyoruz. İç harcımız bu kadar. Hamurumuz mayalandı. Of, mayalanmış hamur kadar güzel bir şey var mı ya? Şimdi bunu hafifçe yaydıracağız. Bir merdaneyle biraz incelteceğim. Hamurumuzu yarım santimetre kalınlığında açtık. Tabii ki bunun tamamına iç harcımızı sürmeyeceğiz. Önce yarısını süreceğiz, katlayacağız, keseceğiz. Sonra kalan yarısını tekrar sürüp tekrar katlayıp tekrar keseceğiz. Yoksa böyle çok büyük olurlar. Harcın yarısını aldık. Salçalı harcımızı çok ince bir şekilde yaydık. Ve şimdi ileriye doğru rulo gibi katlıyoruz bittiği yere kadar. Hamurumuz yumuşak, dikkatli olun buralarda ama kolayca katlanacaktır. Şimdi bir bıçak ya da benim gibi bir kesici yardımıyla keselim. Ve bunları porsiyon porsiyon kesiyorum. Hamurlarımızı yağlanmış tepsiye alıyoruz. Sonra hafifçe böyle üstlerine bastırıyorum. Ve hazırlar. Tabii ki tekrar mayalanacakları ve kabaracakları için aralarında birazcık boşluk bırakıyorum. Poğaçalarımız hazır. Şimdi tekrar bunların tepsi mayasına ihtiyacı var. Üzerleri kurumasın diye bir streçle kapatacağım. Yaklaşık bir 15-20 dakikada tekrar kabaracak. Sonrasında üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Biraz çörek otu serpip 180 derecelik fanlı fırında kabarana kadar, kızarana kadar pişireceğiz. Ve of, <laughs> çok güzel kokuyor. Poğaçalar hazır. Şunları size gösteriyorum. Hemen bakın. Kızarmış salçalar, böyle hafiften sarımsaklı baharatlı bir koku var. Bunlar biraz dinlensinler. Biz de böreğimizi yapalım. Bu böreğe bayılacaksınız. Yumuşacık, sütlü bir börek. İçerisinde peynirle biberin o muhteşem uyumu var. Öncesinde sosunu yaparak başlayabiliriz. Sütümüz var. Süte birazcık tuz atıyorum. 2 tane yumurta. Bir paket kabartma tozu. Burası önemli. O böyle çıtır çıtır yapacak, içerisini kabartacak da. Yarım su bardağı sıvı yağ. Şurada biraz fazla koymuştum. Kalan içinde tepsiyi yağlayacağız ve karıştıralım.
Sosumuz hazır. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız çok kolay. Sert bir beyaz peynire ihtiyacımız var. Ve 3 tane de böyle ince ince ama bakın çekirdeksiz olacaklar. Çok minik doğrayacağız. Charleston biber. Bunları karıştırıyoruz. Harcımız da hazır. Sıra geldi birleştirmeye. Öncesinde tepsimizi her yerine bu sıvı yağı yaydıralım. Kenarları da gelsin. Şimdi normal böyle yufkayı düşünün. Yufkayı düşündük. Yufkayı ortadan ikiye bölüyoruz. Ve benim burada yufkalarım var. Sadece ortadan ikiye böldüm. Öncesinde bir tane yarım yufkayı tabana koyuyoruz güzelce. Ortalayalım, bastıralım. Köşelerini birazcık dışarıda bırakacağız. Çok muntazam olmasına gerek yok. Zaten ıslanacağı için çekecektir. Güzel bir havuz yaptık buraya. Şimdi buraya dikkat. Sıradaki yufkayı sosa bandırıyoruz. Adeta bir su böreği yufkası gibi şimdi böyle kıvrık kıvrık yayacağız. Tabii ki burada yufkaların üst üste gelmemesine özen gösterin. Ara ara açın. Dediğim gibi çok muntazam olmasın ama sıkıştırmayın da. Bir yarım daha koyacağız. Şimdi peynirli harcımızın yarısını buraya koyuyoruz. Şimdi peynirlerin üzerine koyacağımız kat tekrar kuru. Yine hafifçe karıştırarak koyacağız. Sıradaki kat ıslak. Kalan harcımızı da koyuyoruz. Sıradaki katımızı da bandırıyoruz. Son katımızı böyle kuru parçalar halinde üzerine yerleştiriyoruz. Düz de yapabilirsiniz, böyle pileli de yapabilirsiniz ama ben böyle pileli seviyorum. Kenarları zaten kapatacağız. Kenarları da şöyle katlayarak sıkıştırıyoruz. Güzel bir havuz yapmıştık. Onları da şöyle çıtır çıtır köşeler yapacaklar. Ve böreğimizi önceden dilimliyoruz. Ve şimdi tabii ki tahmin ettiğiniz gibi kalan sosu üzerine dökeceğiz. Şimdi bunu dilerseniz bir gece önceden yapıp buzdolabında bekletebilirsiniz. Misafirleriniz geldiği zaman pişirebilirsiniz. Ya da benim yapacağım gibi en az yarım saat buzdolabında bekleteceğiz. Sonrasında 180 derecelik fanlı sıcak fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Şöyle göstereyim, tanıtayım. Kabaran börek. İnanılmaz kokuyor. Keşke kokusunu duyabilseniz. Bunun tek bir yöntemi var. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Bu şimdi biraz dinlensin. Biz de kısır yapalım.
Son olarak sıra geldi labneli yoğurtlu kısırımıza. Burada ince bulgurum var. Şimdi ince bulgurumuzu Sefa'dan alacağım. Sıcak suyla ıslatacağız. Hafiften nemlendirecek kadar ıslatıyoruz. Çünkü içerisinde labne ve yoğurttan da bir nem gelecek. O nedenle çok hızlı dökmeyin. Şöyle her yerine gelsin su. Kafi. Ne kadar koydun derseniz yaklaşık 1,5 çay bardağı kadar sıcak su koydum. Tuzumuzu da koyuyoruz üzerine. Tuz da çeksin, tuz erisin. Üzerine bir streç ya da bir tabak kapatarak bir 15 dakika dinlendiriyoruz. Bulgurlarımıza bakalım. Kabarmışlar. Şöyle bir çatalla havalandıralım. Gördüğünüz böyle büyük topakları çatalın ucuyla şöyle bastırdığınız zaman kolayca dağıldıklarını göreceksiniz. Bulgurları havalandırdık. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı dolusu normal yoğurt koyuyoruz. Hafif suyla da koyabilirsiniz. 2 yemek kaşığı dolusu da labne. Birazcık zeytinyağı ekliyoruz. Yaklaşık yarım çay bardağı. Muazzam olmadım ya. Limon suyu. Şöyle yarım limon suyu yeterli olacaktır. Bunlar için de birazcık tuz atıyorum içerisine. Ve karıştırıyoruz. Hafif toparlanmayı gördük. İçerisine yarım demet ince kıyılmış dereotu. 3 tane çekirdekleri alınmış ve minik doğradığım salatalığım var. Kabuklarıyla beraber kullanıyorum. Ve 5 tane ince kıyım taze soğan. Biraz da ceviz ekleyeceğim. Cevizleri elimle şöyle iri iri kıyacağım. Birazını üzeri için bırakıyorum. Karıştıralım. Bir tadına tuzuna da bakalım. Mükemmel. Ve hazır. Gördüğünüz gibi soframız muazzam oldu. Biz tabii ki sabah yaptığımız ilk demlik çayı çoktan bitirdik. Ben sonrasında Vestel Sefa 4000X çay makinesiyle taptaze bir çay daha demledim. Şimdi çayımı koyacağım ve bunların tadına bakacağım.
Nereden başlasak? Poğaçayla başlayalım. Şöyle size göstereyim bakın. Ne kadar yumuşak. Kopararak şöyle içinde göstereceğim. Yumuşacık salçası. Hafiften bakın böyle tabanda böyle pişmiş salça. Mis gibi kokuyor. Sarımsak, baharat, her şey var. <laughs> Sizi çocukluğunuza götürebilir bu tarif. Bir yudum da çay içeyim. Bu arada çayla uyumu efsane. Böreğimiz de dinlendi. Yalnız görüntüsü falan şu an adeta bir su böreği ve yapımı gördüğünüz gibi çok çok basit. Tamam, küçük alacağım. Tecrübeliyim artık. <laughs> Bakın daha önce biberle börek denemediyseniz bunu mutlaka deneyin. Çünkü peynirin ve sütün bibere inanılmaz bir uyumu var. Ve bu tarifin içerisinde çok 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 güzel olmuş. Yumuşacık bütün dengesi, ağızdaki bütünlüğü böyle sıcacık haliyle bayılacaksınız. Hemen üzerine kısırdan da bakacağım. Resmen menüyü bütünlüyor. Neden? Salça buradan, peynir buradan ve böyle labne ile yoğurtla hafifleten salatalıklı, bol dereotlu şahane bir kısır. Üçü muazzam. Yanında çayla beraber bu menüye bayılacaksınız. Tatlıyı sona bırakıyorum. Bir yudum daha çay alıp tatlıyla işi bitirelim. Yalnız çayın rengi, kokusu falan şahane. Şimdi yaklaş. Şimdi muhteşem bir dokusu var tatlımızın. Dilinizle böyle damağınıza bastırdığınız anda dağılıyor. Şekeri çok çok dengeli. İçerisinde çok fazla şeker kullanmadığımız için şerbeti tam gelmiş diyebilirim. Üzeri çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Dediğim gibi mutlaka yoğururken irmiğinizi kabartın ki gördüğünüz gibi üzerinde böyle minik çatlamalar oldu ama böyle büyük patlamalar olmadı. Şerbeti koyduktan sonra da hiç dağılmıyor. İçi bakın yumuşak ama çatalla bastırmama rağmen ezilmiyor. Muhteşem bir tarif. Bunların dördünü de mutlaka yapın. Ailenizle, sevdiklerinizle paylaşın. Bugün sizlere Vestel Sefa 4000X çay makinesinden bahsettim. Muhteşem bir çay demledik ve bu çayın yanında şahane bir sofra kurduk. Bunu sevdiklerinizle mutlaka paylaşın. Kendiniz için de yapabilirsiniz. Çok güzel bir poğaça, muhteşem bir börek, bunları hafifleten bir kısır ve muazzam bir tatlıyla da işi bitirdik. Sizlerin de çayın yanına yaptığınız böyle çok değişik tarifleriniz varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki Ayın Ürünü bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.